<laughs>
Kapıyı kapatayım mı?
Olur, süper olur. Ben kapatayım istiyorsan. Bana bu arada bugün e, Valorant kutu gönderdi arkadaşlar. E, çok heyecanlandım. Çünkü aynı zamanda şöyle bir haber geldi. E, Riot bugün kupayı gönderiyor dendi. Ben böyle havalara uçuyorum. Bir anda böyle Riot Games'ten kargo vesaire. Aha dedim, kupa geldi. Sonra içinden şöyle bir şey çıktı. Nerede? Discord'da açayım da.
Çocuk musun Holik? İşe gitmek ne amına
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Sorma abi. <clears throat>
Aleykümselam.
Bu abi.
Aleykümselam.
Bu geldi abi kargoyla. Böyle Spike abi. Böyle kuruyorsunuz şöyle. Özel bölmeleri var. Böyle. Bu abi. Bir an çok korktum acaba Valorant kupası bu mu diye. Neyse ki değil galiba. Çünkü bayağı bu plastik. Ama çok hoş bir şey aslında yani. Benim hoşuma gitti. Burayı bazen kapanmıyor falan böyle. İçinden sonra, İçinden sonra bu çıktı.
Çözemiyorsun abi, işte patlıyor orada.
Bunlar çok tatlı. Raze bombası. Anahtarlı. Bir de bu var. Bakın şimdi. Headshot. <laughs> Kursan abi, ne bekliyorsun?
Ha, paralel evrende headshot değil mi o Ferit ama?
Kurdum abi.
Yani bozuk ya bıçaklar, gitmiyor zaten.
<laughs> Sami.
Ha.
Öyle dursun. Şöyle yanıma alayım.
Bacağım kaşınıyor.
Şu çok güzel ama en çok bunu beğendim. Raze bombası. Raze'de iyi oynadığım için zaten. Bunu bayağı anahtarlığıma koyacağım. Hoş bir kutuydu. Burada da herhalde mal olanlar için Spike'ın nasıl kurulduğunu falan anlatıyor. Öyle çeviriyorsun falan diyor. Öyle bir şey.
Kur hadi abi onu.
Düşünsene kupa bu şekilde altın nasıl olur?
Acaba o mu kuruluyor Ferit?
Sana bir şey diyeyim mi? Bak şu kupa olsun. Ama böyle harbi şey olsun. Altın maltın olsun böyle ne bileyim. Yani plastik ol... Pardon kustum. Plastik olmasın malzemesi. Ee, düzgün bir madde olsun. Olurmuş. Ama bayağı dandik yani. Gümüş falan aynen. Ama yok. Gelecek. Kupa gelecek inşallah. Allah'ın izniyle. Bu sıralar çok kusuyorsun. Hayırdır? Abi benim midem zaten sıkıntılı biliyorsunuz. Benim yemek ka- e, borumda yara var. Bir yara endoskopi olmuştum ya.